Efendim herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Erencan Umut. Güzel bir pazar akşamı. Bugün tabii ki şampiyon belli olacak. Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Maçı beklerken şöyle önümüzdeki hafta itibariyle hem Borsa İstanbul hem de seçmiş olduğum hisselerle alakalı sizlere bir kısa ufak özet şeklinde bir analiz geçmek istedim. Gelin dilerseniz hiç zaman kaybetmeden şöyle grafiklerimizi açalım ve yorumlamaya başlayalım değerli yatırımcılar. Evet, şimdi baktığımız zaman Borsa İstanbul görüldüğü gibi %1'e aşkın bir geri çekilmeyle haftayı kapatmıştı. Yani cuma günden bahsediyorum ve 10.676 seviyesinden de günü kapatmış. Zaten daha öncesinde yapmış olduğumuz analizlerde mutlaka geri çekilmelere yönelik birazcık dikkatli ve temkinli olunması gerektiğini dile getirmiştik. Bakın şu anda görüyor musunuz yani kapanışı 10.676 ama 8 günlük hareketli ortalamam kaçtan geçiyor? 10.645. Değerli yatırımcılar, bu şu anlama geliyor. Net bir şeyde şunu ifade etmek istiyorum. Borsa İstanbul eğer yarın itibariyle özellikle de 10.600 destek seviyesini, yani bu seviyeyi aşağı doğru kırarsa geri çekilme hareketlerinin bir miktar daha sertleşme ve şuradaki cücük gibi kalan düşüş hareketlerin daha da kuvvetlenme ihtimali var. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şunu şöyle atıyorum, bu tepeyi koyuyorum. Bakın görüyor musunuz yani dönüş seviyesini? Yani buranın üzerine çıktı. Yükselen kanal formasyonunun üstü test edildi ve tekrar kanala giriş var. Bu negatif bir görüntü. Aslına bakarsanız bunu net bir şekilde söylemem gerekiyor. Artık Borsa İstanbul'da yukarı doğru fiyatlama için iki tane unsur söz konusu. Birincisi işte bu 10.640, 10.600 şu bölgelerde kalıcılık sağlayıp yeniden yön yukarı doğru dönecek ve 11.000 seviyesinin aşacak. Yani bu seviyenin aşılması lazım. Böyle bir fiyatlama söz konusu olursa 11.400'ler ve yukarılarda da 11.900'lere kadar hareket devam edebilir. Ama şu anda yön bir miktar aşağı doğru döndüğü için yani buraları konuşmak için erken, 11.400, 11.900'leri şu anda konuşmak için erken. Burada çok yakından takip edilmesi gereken 10.600 seviyesi. Çünkü olası bir 10.600 desteğinin aşağı doğru geçildiğini görürseniz bu hafta içerisinde Borsa İstanbul'da satış baskısının sürebileceğini ve böyle bir unsur söz konusu olursa değerli yatırımcılar, benim şöyle bir yorumum var. Artık burada 9900 hatta onun aşağısında 9700, yani şuralar, şuradaki 200 puanlık bölgeye kadar Borsa İstanbul'da baskının artacağını, artma ihtimali kuvvetleneceğini bilelim. Bir kez daha söylüyorum, 10.640, 10.600, hadi yuvarlayın 6 puan, özür diliyorum 40 puan aşağı birazcık güven marjı bırakıyorum. Dolayısıyla ben bu hafta itibariyle mevcut şuradaki düşüş hareketinin devam edip etmeyeceği 9900-9700 bölgesine kadar gevşemenin sürüp sürmeme olasılığını 10.600 desteğinin aşağı doğru kırılıp kırılmamasıyla ölçeceğim. Bunu da size net ifadelerle kurmak istedim değerli yatırımcılar. Şimdi benim geçen hafta yine yukarı doğru hareket eden ama bu haftaya da geçen haftaki pozitif fiyatlamayı taşıması muhtemel 5 tane hissem var. Yani hissem var dediğim gözüme takılan, analize değer bulduğum hisseler. Bunlar Çimsa, Dohol, Ereğli, GSD Holding ve Sasa. Gelin dilerseniz şöyle Çimsa ile başlayalım. 5 seçtiğim hisse buydu. Bakın gördüğünüz gibi yani Borsa İstanbul'da net düşüş hareketleri varken bu hisseler genel itibariyle pozitif kapatmış. Cuma gününe acaba bu pozitiflik devam edecek mi? Şimdi video izlerken aklınıza şu gelmesin. Ya sen de yükseliş hareketi olan hisseleri seçmişsin değil. Ben burada bu hisseler uçacak, kaçacak, hoplayacak, zıplayacak demiyorum. Grafiğini incelemeye değer bulduğum hisseler olduğunu ifade ediyorum. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın şimdi ilk etapta Çimsa hissesiyle başlayalım. Bakın şimdi kayıtlı grafiği açtım. Şimdi ben bu hisseyi neden grafiğini incelemeye değer buldum? Bakın değerli yatırımcılar, Fibonacci seviyesini kaldırıyorum. Net bir şekilde simetrik üçgen formasyonu varmış ve simetrik üçgen formasyonu şu bölgelerde aşmış. Kaçmış burası? 32.80'lerde aşmış. Yükseliş hareketinden sonra bir miktar baskı üçgenin içerisine girmişim ama kalıcılık sağlayamamışım. Dolayısıyla acaba burada bir pullback mi oldu? Kafamdaki soru işareti şu. Zaten şurada bir çok minik bir direncim varmış. İşte 34 lira 14 kuruşlarda falan ama burası çok önemli değil. Neden? Şimdi size net bir şekilde şunu ifade etmek istiyorum. Bakın yani buradaki pullback'ten sonra yükseliş hareketinin devam etme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ama bu potansiyelin kuvvetlenmesi için şu direncin mutlaka aşılması lazım. Şöyle Fibonacci seviyemi çizdim. Bakın şurayı 2 yapacağım. Sizin de daha net bir şekilde görmenizi istediğim için burayı da beyaz yapacağım. Değerli yatırımcılar, 49,5 25.90 düşüşünün Fibonacci 38.2'si kaçtan geçiyormuş? Bakın burada 34.94. Hadi siz 35 deyin. Yani tam olarak şurası. Bakın zamanda çok güzel burada direnç çalışmış. İşte şuralar kırıldıktan sonra destek çalışmış. Burada yaklaşınca satışlar gelmiş. Dolayısıyla yeniden yaklaşmışız. O bakımdan dolayı ben artık diyorum ki Çimsa'da bir pullback görüntüsü var. Yükseliş hareketi oluşmuş ama mevcut durumda şu pullback'in anlam kazanması için 35 seviyesi aşılacak mı aşılmayacak mı bunu çok yakından takip edeceğim. Çünkü olası bir 35 direncinin aşılmasıyla beraber Çimsa'da işte şu düşüşün Fibonacci %50 seviyesi olan, bakın nereye tekabül ediyormuş %50? 37.70, yani 35 aşılırsa 37.70 ve onun da üzerinde 61.8 olan 40.5'lara kadar hareketin sürme ihtimali var. Peki Eren Bey, bu hareket ne zaman sürmeyebilir ya da sürme ihtimali şu anda varken bu ihtimal ne zaman düşebilir diye soruyor olursanız da 8 günlük üstel hareketli ortalama bakın 33.65, hadi siz buraya 33.60 deyin. Döner dolaşır ve 33.60 aşağı doğru kırılırsa zaten fiyatlamalar bir anda 32.30 ve 31.5'lar, yani şu bölgeye kadar baskı alabiliriz. O bakımdan dolayı aşağıdaki riski 33.60 ile yönetin. 35 yukarı doğru kırılırsa Çimsa'daki şu mevcut yükseliş hareketi devam ediyor demektir. Çimsa'yı bu şekilde anlatalım.
Şimdi geçelim bir diğer hisseye, Dohol, yani namı diğer Doğan Holding. Değerli yatırımcılar, Doğan Holding'i zaten bakın şu grafiği açtıktan sonra ne demek istediğimi zaten net bir şekilde anlamışsınızdır. Dikkat edin, 15.28, 10.36 yani ya da işte kabaca 15 liradan 10 liraya düşüşün zirvelerini de aşmışız. Bakın görüldüğü gibi tarihi zirvelerdeyiz. Ve 15.28'in üzerinde kaldığım sürece yönü pozitif olarak okumam gerekiyor. Hatta 15.30 da diyebilirsiniz. 8 günlük ortalama buralarda. Dolayısıyla bu bölge aşağı doğru geçilmediği sürece yönü yukarı doğru okumaya devam ediyorum. Zaten halihazırda 14.20'ler yukarı doğru kırılınca 15.28, 15.30 buralar ara, ama kısa vadede ana direnç 16.62 seviyesiydi. Bakın oraya doğru yolculuk devam ediyor. Yani şu anda bu grafik bana yolculuk devam ediyor diyor. Ne zaman bu yolculuk sekmeye uğrar, sekteye uğrar? 15.28'lerin, 15.30'ların aşağı doğru geçildiği bir senaryoda. Çünkü böyle bir senaryo oluşursa tekrar bir 14.20, 14 yani şu bölgeye kadar baskı alabiliriz. Ama 14.5 aşağı, özür diliyorum, 15.5 aşağı doğru kırılmadığı sürece, daha doğrusu 15.30 aşağı doğru kırılmadığı sürece artık kısa vadede ara direncim, bakın dikkat edin, ara diyorum, ara direnç 16.60'lar, ana direnç 18.30'lar olur. Yeter ki 15.30'ların üzerinde kısa vadede kalıcılık sağlasın. Belki işte bu seviyenin üzerinde kaldığım sürece belki bu hafta içerisinde 16.60'lara bile yükseliş hareketi devam edebilir. Zaten halihazırda 15.90'da kapatmış ama bir kez daha söylüyorum, 16.60 üzerinde ana seviye, ana hedef 18.30 olacaktır. Şimdi Doğan Holding'deki görüntü de bu. Yani anladınız mı ne demek istediğimi? Yani net bir şekilde hani grafiğe değer, yani yükseliş hareketinin devam etme potansiyeli kuvvetli olan teknik grafikleri sizlere gösteriyorum. Fibonacci, trend ve hareketli ortalamalar eğitimi noktasında. Şimdi Ereğli'yi seçtim. Ereğli yine gözüme güzel gözüktü. Zaten %1.85 yükselişle kapatmış. Peki neden seçtim Ereğli'yi? Bakın şundan dolayı seçtim. Ben her zaman size ne diyorum? Değerli yatırımcılar, değerli izleyiciler. Fibonacci düşüşlerinde 61.8, özür diliyorum 78.6 seviyesi çok önemlidir. 78.6 seviyesinin aşılmasıyla beraber yükseliş hareketinin daha da kuvvetlenme ve sertleşme ihtimali var diyordum. Şimdi buraya dikkat edin. 50.38'den 37.76'ya düşüşün Fibonacci 78.6 kaçtan geçiyormuş? 47.60'lardan geçiyormuş. Hadi gelin burayı da ben 2 yapayım. Buraya da beyaz yapayım. Siz daha net bir şekilde görün diye. Daha şeffaf olsun her şey. Bakın 78.6 kaçtan geçiyormuş? 47.68. Hadi biz buraya 47.70 diyelim. Kaçtan kapatmışız? 49.42. Değerli yatırımcılar artık şu. 47.70'lerin altı stop loss olmak kaydı ile yönü net bir şekilde yukarı doğru okuyorum. 47.70'in üzerinde kaldığım sürece zaten ara direncim 50.38'i. Bakın buraya ciddi anlamda zaten yaklaştım. Ama dediğim gibi yani buradan bir tur geri çekilme olabilir. Kar satışları gelebilir. Orası bambaşka bir konu ama 47.70'in üzerinde kaldığım sürece 50-38 ara kısa vadede, altını çiziyorum, kısa vadede 53-80 ana direnç olacaktır. 53-80 54 bölgesi. Bakın 53-80'den Fibonacci 1.272 geçerken 54 seviyesinden de bakın şöyle bir yükselen kanal formasyonum var. Şuralardan dönmüş. Burası fake. Burası abartı fiyatlamalar olduğu için burayı almıyorum. Bakın burada bir tepe var. Şuralarda bir tepe bölgesi var. Bakın burada tepe var. Burada da yine şöyle göstereyim. Yaklaşınca satış gelmiş. Dolayısıyla diyoruz ki 47.70'lerin üzerinde kaldığım sürece 50.38 ve onun da üzerinde yükselişin devam etmesiyle beraber 53.80 54, yani şu bölgelere kadar yükseliş hareketinin sürme ihtimali var. Yalnız 47.70 aşağı doğru kırılırsa işte bu 53.80 hedefi birazcık ötelenecektir. Birazcık daha çok kısa vadede değil, birazcık daha vade yapısını ileriye doğru almamız gerekecek. Çünkü 47.70 kırılımıyla beraber fiyatlamalardaki baskı şöyle bakıyorum. İşte 45.5 ve onun da altında aslına bakarsanız 44'lere kadar sürebilir. Yani buradaki ana mesele 47.70'in üzerinde kalıcılık sağlanacak mı, sağlanmayacak mı? Sağlandıkça yön net bir şekilde yukarı. Şimdi geçelim bir başka hisseye, GSD Holding. Ya sen bu GSD Holding'de ne gördün diye soruyor olabilirsiniz. Değerli yatırımcılar, GSD Holding'de şöyle bir görüntü var. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Fibonacci seviyesinden tabii ki her zaman olduğu gibi yardım alıyorum. Şuradan şuraya kadar bir düşüş var. Kaçmış değerli yatırımcılar? Şurayı 2 yapayım tekrar sizin için net görün. 5.95'ten 3.39'lara kadar bir geri çekilme var ve bu geri çekilmenin Fibonacci 38.2'sine bakıyorum. Kaçtan geçiyormuş? 40.37'den. Hadi buraya 40 40 diyebiliriz. Hadi 40.37 net rakam verelim. Şimdi bakın 40 40 42'de kapatmış. Bu gayet olumlu ve pozitif bir şey. Şimdi mesela şöyle bir şey yaptığım zaman bakın burası da benim için çok önemli bir kriterdi. Az önce gösterdim ya size pullback durumu. Bakın buraya da pembe yapıyorum. Hatta buraya da 4 yapıyorum. Daha net görün. Değerli yatırımcılar, 5.95'ten gelen alçalan trend burada kırılıyor. Hisse yükseliş hareketi yapıp trende kadar geri çekildikten sonra yeniden yönünü yukarı doğru çevirmiş. Bakın bu çok güzel bir görüntü. Pullback, yani burada onay almış. Bakın burada onay alıp yükselmiş, gelmiş tekrar belki de daha kuvvetli, daha sert bir yükseliş hareketi iştahı olduğu için bir pullback daha yapma onayına, daha doğrusu bir pullback daha yapma ya da bir onay almaya ihtiyacı daha hissetmiş olabilir. Zaten bu onayı aldıktan sonraki yükseliş hareketiyle az önce gösterdiğim 4.37'nin üzerindeki fiyatlamalar hissede yönün net bir şekilde yukarı doğru okunmasını beraberinde getirecektir. Artık şunu net bir şekilde ifade edebiliyorum. 4.37'nin üzerinde kaldığı sürece GSD Holding'deki yukarı doğru fiyatlamanın 4.70, hatta onun üzerinde 4.97, hatta 5 diyeyim. Bu seviyelere kadar yükseliş ihtimali söz konusu. Ama mevcut bir geri çekilmede bakın 55 günlük üstel hareketli ortalama ne kadar güzel çalışıyor. Bakın burada harika dirençler çalışmış. Burada da harika destek. Görüyor musunuz? Bakın burada direnç, buralarda destek, artık yeniden destek. Kaçtan geçiyor? 4.27, 4.30'lar. Ne demiştik?
4.37, 4.30. Dolayısıyla ben diyorum ki eğer GSD Holding'de 4.30'lara kadar bir geri çekilme olur, hatta buranın aşağı doğru geçildiğini görürseniz fiyatların şöyle bakıyorum 4.20, hatta şu bölgelere kadar 3.80 buralara kadar baskı alma ihtimali var. Aslına bakarsanız size şunu söylemek istiyorum. 4.30'ların üzerinde kaldığım sürece yön net bir şekilde yukarıdır. Böyle bir senaryoda 4.70 ve yukarılarda 5 seviyesine kadar GSD Holding'de yükseliş ihtimali söz konusu değerli yatırımcılar. Şimdi gelelim Sasa'ya. Herkesin çok fazla sorduğu bir hisseydi. Bakalım Sasa'yı niye seçmişim? Yine cuma günü kapatan, güzel kapatan fiyatlamalardan bir tanesiymiş Sasa. Değerli yatırımcılar, bakın Sasa'yı neden seçtiğim zaten grafikte net bir şekilde ben anlatmadan siz net olarak görmüşsünüzdür. Tarihi zirveler kaçmış? 82 seviyeleriymiş. Şöyle bakıyorum. Evet, 82'den gelen harika bir alçalan trend var. Çalışmış, çalışmış, yaklaştıkça satış geliyor falan derken bakın değerli yatırımcılar, burada bir yukarı hareketlenme olmuş. Trendin içerisine giriyor ama girmeyi reddediyor. Burada beyaz renkli çizgiye dikkat. Kaçmış? 8 günlük üstel hareketli ortalama. Kaçtan geçiyor? 47.94. Hadi 48 diyeyim. 48 aşağı doğru geçilmediği sürece, çünkü 48 aşağı geçilirse 44.60, 44.5'lara kadar baskı alabiliriz. 34 günlük üstel hareketli ortalamaya kadar baskı alabilir ama 48 seviyesinin üzerinde kaldığım sürece yönü net bir şekilde yukarı okumaya başlayacağım. Böyle bir senaryoyu baz aldığında, yani 48 seviyesinin üzerinde bir kalıcılığın olduğunu düşündüğüm bir senaryoda değerli yatırımcılar bir kere kısa vadede yeniden 52.30'lara kadar hareket devam edebilir ama özellikle de 52.30 kırılımı bu sefer şuralarda tutmaz. Yani 54.80'leri değil, daha çok 58'lere kadar yükseliş hareketi beklerim. O bakımdan dolayı asıl mesele şurasıdır. 48'in üzerinde kalıcılık devam edecek mi, etmeyecek mi? Etmezse baskının nereye kadar süreceğini dile getirmiştim ama 48'in üzerindeki kalıcılığın sağlandığı dönem itibariyle Sasa'da net bir şekilde yön yukarı dönüyor olabilir diyerek yayınımızı burada sonlandıralım değerli yatırımcılar. Takip ettiğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yalnız kapatmadan önce videoyu size çok önemli bir uyarı yapacağım. Hepiniz beni dinleyin. Dinlerseniz mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Herkese güzel bir pazar akşamı diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.